Bu dersimizde H T M L beş ile gelen yeni anlamsal elementler hangileridir, bunu inceleyeceğiz. Yeni anlamsal elementler olarak bahsettiğimiz yapı yeni element isimleri. Ekranda gördüğünüz gibi element isimlerinin çoğu e, liste halinde verilmiş durumda. Örneğin article, aside, comment, details gibi birçok e, yeni elementler ortaya çıktı. Bu elementlerin çoğu amacı belli. Bunları anlamak çok daha rahat, çok daha kolay. Çünkü işaretleme dilinin en güzel tarafı anlaması ve yazması çok kolay olan bir e, dildir. Sadece bir işlem yapmaya çalıştığınızda, bir sayfa oluşturmaya çalıştığınızda çok fazla kod ortaya çıkar. Yani satırlarca kod yazmak zorunda kalırsınız. Bunun dışında H T M L yazmak veya H T M L beş yazmak çok fazla zor değil, gayet basit bir şekilde. Standart olarak H T M L beş, H T M L'in bir versiyonu olduğundan dolayı H T M L bilgilerinizin neredeyse tamamı geçerli. Sadece yeni özellikler ve bazı standartlar olarak karşımıza çıkacak. Yoksa H T M L beş tabi dört versiyonu ile beş versiyon arasında çok ciddi ve köklü değişiklikler var. Ama zaten H T M L uzun yıllarda e, ortaya çıktığı için, uzun yıllar oluşan ihtiyaçları gidermek için e, yeni versiyonlar oluşturduğundan dolayı zaten yeni ihtiyaçlara mutlaka cevap vermek zorundaydı. Ve teknolojinin son on yıl içerisinde çok ciddi geliştirdiğini, geliştiğini düşünürsek H T M L beşin de bu gelişime mutlaka e, cevap vermesi gerekiyordu.